Herkese merhabalar. Bugün sizlere pideli köfte, aslında pideli köfteye benzeyecek ama aslında köfte İskender gibi de olabilir. Bir değişik bir tarif vereceğim. Çok değişik değil ama çok dünyalar basit ve bayılarak yiyeceğiniz bir tarif. 2,5-3 dilim ekmeğimiz var. Şöyle 4-5 yemek kaşığı dolusu yoğurdumuz var. Şöyle köftemiz var. Ben bu köfteleri dip frizden çıkardım. Dip frizinde hemen hemen herkesin evinde dip frizinde köftesi vardır diye düşünüyorum. Bu köftenin tarifini başka bir zaman veririm ama çok kısa bahsetmem gerekirse işte içinde rendelenmiş soğan var. Ekmek kırıntısı var. Karabiber, tuz, kimyon. Çok az da maydanoz doğradım. Böyle bir köfte. Salçamız var sosu için. Bir diş de sarımsağımız var yoğurdumuz için. Şimdi öncelikle şöyle geniş bir çalışma alanı açayım. Ekmekleri küp küp doğrayacağız. Ekmekleri doğradıktan sonra yoğurdumuza sarımsak rendeliyoruz bir diş. Çok az tuz atıyoruz. Küp küp doğradığımız ekmeklerimizi yağsız bir tavada biraz kızartalım şöyle. Evet, tam olarak istediğim kıvam bu. Siz de bunu yakalamaya çalışın. Bu kadar yeterli oldu. Ocağın altını kapatıyorum hatta. Bu ekmeklerimi tabağıma şöyle alıyorum. Bunlar kenarda dursunlar. Tavama çok az yağ koyuyorum, ayçiçek yağı. Köftelerimi kızartacağım. Galiba çevirme zamanı geldi arkadaşlar. Evet. Ben şu kıvamda seviyorum. Galiba köftelerimizi almanın vakti geldi. Ocağın altını kısıyorum. Bu yapacağımız yoğurtlu köftenin sosunu yapacağız. Salçayla. En başta gösterdiğim. Ocağın altını kısıktan açalım. Şöyle biraz zeytinyağı koyuyorum. Şu ölçekteki salçamı göstermiştim. Yarım yemek kaşığı falan koyuyorum yağıma.
Şöyle bir yarım su bardağı gibi bir su dökeceğim içine. Evet, sosumuz bu şekilde kaynadığı zaman hazırdır. Bunun da altını kapatabiliriz. Evet, şimdi gelelim bu yaptığımız parçaları teker teker birleştirmeye. Öncelikle ne yapmıştık? Ekmeğimizi kızartmıştık. Ekmeğimiz burada duruyor. Bunları şöyle güzelce dibine yayalım. Daha sonra bu hazırladığımız sarımsaklı yoğurdu her bir ekmeğe gelecek şekilde şöyle kaşık yardımıyla da yapabilirsiniz bunu. Böyle daha pratik, daha kolay yaparım diye ben şimdi hızlıca yapıyorum. Daha sonra hazırladığımız bu sosumuzu salçalı üstüne gezdiriyoruz. Üstüne kızarttığımız köfteleri koyuyoruz. Köftelerin de üstüne çok az sostan döküyoruz. Çok fazla olmasın, yoğun olursa çok aşırı yoğun bir tat alırız, salça tadı. Tuzlu olur. Çok az. Görsellik katsın diye. Ve tabağımız hazır.